De hep kimle yapıyoruz? Çin'le bak. Düğünü de kimle yapıyorum? Çin'le yapıyorum. Niye? Türk kızı, mesela bizim burada var bir kızımız, güzel olduğu nispetle, tamam mı? Küstahlığını ayrı bir yere koyuyorum ama ne? Hayvan gibi de ne? Güçlü değil mi böyle, tamam mı? Şimdi sabahtan akşama kadar ne yapmışım? Atın üstündeyim. Belim yanım ağrımış, tamam mı? Eve geldim, ev dediğim ne? Çadır, tamam mı? Hatun dedim, tamam mı, böyle kapıdan bu şeyi açtı, bu çadırı çıktı dışarı. Vaa dedi. Evimin erkeği, çocuklarımın babası, aha bu otağımızın direği dedi. Tamam mı? Yeşillik olsun dedi. Ne aldım geldim? Maydanoz aldım geldim değil mi? Dedim hatun belim yanım ağrıyor dedim, tamam mı? Gel lan buraya dedi. Beni yakaladıyla çat diye hop ortadan ikiye. Kırar mı kırmaz mı? E kırdı belimi, tamam mı? E güzel olduğu nispette de ne? Nispette de çok fazla ne? Güçlü. E böyle olunca tabii abim Türk erkeğinin de bazen gözü ne oluyor? Gülmen. Türk erkeğinin gözü bazen böyle yana